Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Kütahya'nın meşhur cimcik oyası, e, birçok yerde yapılıyor tabii ki, çok bilinen bir oyanın yapılışını anlatacağım. Yapılışı biraz zor bir olan, olan bir oya, yani çok dikkat isteyen bir oya. Şimdi e, yeşil ipimiz var, e, pembe, açık pembe ipimiz var, koyu pembe, dört katlı bükülmüş ipeklerim var arkadaşlar. Bunlar da tohum için kullanacağım renkler. Dört katlı bükülmüş suni ipeklerle çalışacağım. Şimdi oyamızı yapmaya başlayacağız. Makasımız ve sosyete iğnemiz, biraz yamulmuş bir iğnemiz var arkadaşlar. Şimdi oyamızı yapmaya başlıyorum hemen. Epey e, teferruatlı bir oya. E, ipimizi esnetiyoruz mutlaka kullanmadan önce arkadaşlar. Elimizde halka yapıyoruz. Çünkü boru çalışacağız. Başlangıç düğümümüzü yapıyoruz. Daha sonra ters çevirerek içine beş tane zürafa yapıyoruz. Bu tarafa e, yaptığımızda açılıp kapanması zor olur bu halkanın. Ama ben açılıp kapanması rahat olsun istiyorum. Dediğim gibi biz bazen tel geçiriyoruz buradan. E, bu seferkinde geçirmeyeceğim gerçi, dikme tel yapacağım. üç, dört ve beş. Şimdi beş tane zürafamı yaptım. Halkamı kapatıyorum ve hemen sıraya devam ediyorum arkadaşlar. İlk zürafaya batarak zürafa oluşturuyorum. Sonra her zürafaya batarak birer tane zürafa oluşturuyorum. Zaten bu sıradan sonra borumuz oluşuyor. Ha, burada şey arkadaşlarım bazen kafası karışıyor. Altı zürafa gibi görünüyor battığımız zürafayla. Onu en son sırada boru bittiğinde çiçek yapmaya başladığımızda yok ediyoruz. Yok etmesek de zaten çok sıkıştığı için arada kayboluyor o. Evet, şimdi yukarıya çıkarken yaptığım zürafaya batıyorum. Rahat dönmesi için. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar buraya. Hepsine birer kere batarak boru çalışacağım. Bir buçuk santim kadar. Bir santimden biraz fazla. Çünkü altına tel takacağım. Uzun olmasın.
Evet arkadaşlar, borumuzu işte bir santimden biraz fazla çalıştım. Çok çalışmayacağım çünkü altta tel olunca çok yüksekte kalıyor. Şimdi yandaki zürafaya geçerken kör zürafa dediğim bir zürafa ile geçiyorum. Yani bunu kullanmayacağım. Buraya üç tane zürafa yapacağım aynı yere. iki ve üç. Yani üç zürafa ile başlıyorum yaprağımı yapmaya. Daha sonra ilk zürafama geriye doğru geliyorum. İpimi getiriyorum, gözeme yapıyorum. Aynı yere batarak bir zürafa oluşturuyorum. Arttırma işlemine başlamış oldum. Sonra ortadaki zürafaya geçerken bir zürafa ve sondaki zürafaya geçerken de bir zürafa daha yapıyorum. Sondaki zürafaya da bir kez daha batıp bir zürafa oluşturuyorum. Arttırma işlemini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Başta ve sonda birer tane fazla zürafa oluşturarak. Şimdi bu şekilde arttırarak sekiz tane zürafa olana kadar çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi üç, altı, sekiz tane zürafam oldu burada. İpimi tekrar geriye getiriyorum. Artık eksiltmeye başlayacağım. Eksiltirken de görebilirsem, gözlerimde biraz sıkıntılar var. Evet, şimdi ipimi geriye getirdim ve yandaki zürafaya geçiyorum direkt. Eksiltmeye başlıyorum. Hepsine birer kere batacağım arkadaşlar. yedi tane zürafam kalacak. Evet, bu sırada yedi. Şimdi bir dahaki sırada hemen şey yapayım. Biraz hızlanmaya çalışayım. Çok da hızlı yapamam zaten. Çünkü düzgün olmaz. Evet, şimdi yedi tane zürafam kaldı. İpimi tekrar geriye getiriyorum. Ve sıra tekrarı yapacağım. bir, iki, üç zürafa yaptım. Tam ortaya gelmiş oldum. Ortada yapıyoruz ki düzgün eksilsin. Düzgün gitsin yaprağımız. Şimdi aynı yere bir daha batıyorum.
dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir sonraki sırada altıyı eksilteceğim. Sonra yediyi eksilteceğim, şey beşi eksilteceğim. Ondan sonra tekrar sıra tekrar yapacağım. Evet arkadaşlar, altı yaptım, beş yaptım. Şimdi yine sıra tekrar yapacağım. Yine ortaya denk getireceğim. bir ve iki. Aynı yere batarak arttırıyorum. üç, dört, beş pardon. dört, beş oldu. Şimdi yine dört, üç yapacağım. üçte tekrar yapacağım. Yani üç ilmeğe geldiğimizde tekrar edeceğim. Şimdi üç tane zürafam kaldı. Onu da tekrar yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi üç tane zürafamı yaptım. İpimi geriye getiriyorum. İki zürafamı yapıyorum. İpimi geriye getiriyorum. Bir zürafamı çalışıyorum ve sıfırlıyorum. Yukarıya çıkıp bırakıyorum. Paylı olarak kesiyorum etrafını dolanırken rahat olsun diye. Bu şekilde yaprağımı çalıştım arkadaşlar. Biraz uzun bir yaprak oldu, ince uzun. Ee, bu tip oyalarda e, düğümlerin sıkı olması önemli arkadaşlar. İşinizin sert olması lazım ki düzgün olsun çiçeğiniz. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak bu şekilde beş tane yaprak oluşturdum. Yani birbirine aynı olması gerekiyor. Dediğim gibi bu tip oyalar biraz daha dikkat istiyor ve sıkı çalışılması gerekiyor. Şimdi elimde misinam var arkadaşlar. Ee, kırk beş milimetrelik bir misina. Ee, misinanız e, kalın ve sert olursa bu işlem daha kolay olur. Şuraya takamadım. Hı, taktım. Şimdi misinamı alıyorum arkadaşlar. Bunu tuhafiyelerde satılıyor. Bir de balık malzemesi, av malzemesi satılan yerlerde bulunuyor. Şimdi bununla oyamızı yapmaya başlayacağız. Aslında hep yaprağın dibinden başlardık biz öncelerden. Ama bu sefer değişiklik yapacağım. Sizin için daha kolay bir yöntem buldum. Burada Bu yaprağın sonuna batarak başlıyorum arkadaşlar. Misinemi oraya bağlıyorum. Orada bağladıktan sonra diğer yaprağa geçiyorum. Diğer yaprağın tam dibine, yani üçlü zürafanın olduğu yere, biraz önce de üçlü zürafanın olduğu yere batmıştım. Daha sonra yandaki her sıranın başına batarak devam edeceğim. Etrafını dolanacağım bu şekilde. Ama misinanızı gevşek bırakmayın, gergin olsun. Bir de dediğim gibi misinanız sert olursa bu işlem daha kolay olur. Evet, bu şekilde hep yanlara birer kere batarak devam ediyoruz. Ve düğümlerimizi çok sıkmamız lazım. Çünkü misina e, plastik bir şey, e, esnetebilir yani ilmeklerinizi. Onun için yani bu altta yaptığınız zürafalardan daha bile sıkı yapmaya çalışın. Evet, bu şekilde devam ediyorum yukarıya kadar. Evet, şimdi uca kadar geldim arkadaşlar. Uca yaklaştığımda şu ucunu biraz çeviriyorum elimle. Burada düğüm vardı uçta. Düğümün sağ tarafına bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra düğümün sol tarafına bakın arkadaşlar. Düğüm burada ortada. Düğümün sol tarafına gelecek şekilde İkinci bir düğüm yapıyorum buraya. Yani bir tane fazla zürafa yapmış oluyorum burada uçta ve düğümün sol tarafına yerleştiriyorum onu. Ucunun düzgün olması için. Daha sonra tekrar alttaki sıranın son zürafasına batarak oyamı yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bu şekilde her zürafaya birer kere batarak devam edeceğim. En alta kadar ineceğim. Evet arkadaşlar, şimdi üçlü zürafanın öbür tarafına kadar geldim. Ve iğnemi baştaki ilk kenar dolanırken yaptığım ilk zürafayla son zürafayı Aynı iğneye alıyorum ve düğümümü yapıyorum. Sıktırdıktan sonra ben hafif kendime doğru çekiyorum. Çünkü biraz sonra ileriye doğru çekeceğim zaman rahat yanaşsın diye. Yani çok dönmesin o tarafa diye. Dönmemesi lazım, düz durması lazım bu cimciklerin. Yani Kütahya'nın cimcik oyası bu. Cimciklerin çok düzgün olması lazım. Şimdi hemen yandaki üçlü zürafanın ilk zürafasına batarak zürafamı yapıyorum araya ama çok küçük bir zürafa yapmaya çalışıyorum. Arada boşluk olmasın diye. Zaten açılacak biraz sonra. Tekrar bu şekilde devam ediyorum. Her sırada cimcikleme yapıyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, aynı şekilde çalışarak son yaprağıma kadar geldim. İpim de bir ucucuna geldi diyormuşum. Şimdi yine aynı şekilde son yaprağımda cimciklemeye çalışıyorum. Tutabildim, evet. Ve cimcikleme işlemini yapıyorum. Daha sonra yandaki zürafanın dibine geçerek bitiriyorum. Evet, şimdi buradan bu misinamın ucunu diğerini de bu taraftan kesiyorum. Evet, sert bir malzeme, onun için zor kesiliyor. Evet, şimdi ipimi de kesiyorum buradan ve oyamı tamamlamış oldum arkadaşlar. Umarım düzgün görünüyordur. Ee, daha sonra demin koyu pembeyle yapıyordum. Bir tane koyu pembe, bir tane de açık pembe çalışıyorum. Aynı sayılarda. Sayıları tamamen aynı bunların arkadaşlar. Birbirinin tıpatıp aynısı. Daha sonra burada şeyimiz vardı. Kayığımız vardı. Tohum yaparak bu kayığın e, üzerine monte edeceğiz arkadaşlar bunu. Şimdi arkadaşlar tohumunu yapacağız. Tohumla beraber monte edeceğiz. Hazır tohum da kullanabilirsiniz isterseniz. Ben kendim yapmak istedim. Şimdi halka yapıyorum. Yine çeviriyorum alışkanlık olduğu için. Sonra bir tane zürafa yapıyorum. O zürafanın üzerine geriye geliyorum.
Birkaç tane şey yapacağım. Köküm kısa zaten. Onun için çok uzun yapmayacağım. Tepede kalmasın tohumlar diye. Sadece bu tutmak için yapıyorum bu kısmını arkadaşlar. Dört tane yaptım. Şimdi buraya pırpırlar çalışacağım. Evet, bu şekilde altı tane pırpır yapacağım buraya. Evet. Biraz uzun tutuyorum. Hatta dönebilirler, daha bile güzel görünür. Yani çok şey düzgün olmasınlar pırpırlar zaten. Uzunlu kısalı da olsa daha güzel görünür. altı tane çalışacağım böyle. Evet arkadaşlar, şimdi altı tane pırpırımı yaptıktan sonra ipimi kesiyorum burada. Şimdi sarı ipimi alacağım. Evet. Şimdi son zürafadan başlayayım. Öbür tarafa da yapabilirim. Fark etmez. Şimdi bir tane ipim düğümümü yapıyorum. Bir tane zürafa oluşturuyorum. Üzerine çıkıyorum. Tekrar aşağıya iniyorum. Bu şekilde uçlara birer tane sinek kanadı yapmış oluyorum. Hepsinin üzerine yapacağım şimdi, altısının üzerine de. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde tohumumuzu tamamladık. Ve alt ucuna pembe ipimi bağlayacağım. Bir, iki tane düğüm atıyorum buraya. Ve iplerimi kesiyorum dipten. Çünkü görünebilir koyduğum zaman. Şimdi bu şekilde tohumumu hazırladım. Dışa koyu pembe koyacağım. Onun için koyu pembe ip taktım zaten. Şimdi açık pembe oyamın içinden ipimi geçiriyorum. Ve tohumumu yerleştiriyorum. Çok geldi. Biraz yukarıya çıkartacağım. Şöyle olmasını istiyorum çünkü. Evet. Bazen işte buradan tel geçirdiğimiz için orayı açık açılabilecek halde kullanıyoruz. Sonra bir tane düğüm atıyorum buraya.
Ve yine ipimi kesiyorum. Çok fazla düğüm atmıyorum arkadaşlar, dikerken zor olmasın diye. Daha sonra bir de şöyle yapıyorum. İkisi de beşli kök ama yine de biraz da misinayla falan tutmadığımızı görmek için şöyle yapıyorum. Tabii tel takacaksak bunu zaten tele takıyoruz böyle arkadaşlar, şurayı sıkıştırarak. Ondan sonra bunu takıyoruz ama bugün gömme tel yapmayacağım. Dikme tel dediğimiz tutturma tel. Şimdi bu şekilde alıyorum, yine yerleştiriyorum birbirlerinin arasına gelecek şekilde. Zaten şimdi üçlü başlayıp da aralarını ayarladığım zaman tam denk gelir o aralarına arkadaşlar, şu şekilde. Şurada pembenin ucu kalmış hayret. Hemen orayı keselim. Evet. Evet, bu şekilde oyamızı oturtuyoruz iyice arkadaşlar. Pembe diğer oyanın dibine tam oturması gerekiyor. Evet, şimdi buraya da bir tane düğüm atıyoruz kaymaması için. Tabii çok sert olduğu için biraz zorlanabiliriz. Evet, şimdi bir tane düğümümüzü attıktan sonra diğer ipi de kesiyoruz buradan. Evet, şimdi burada telimiz hazır. Ortaya denk getirip düzü oyanın burası ve birer tane geçiriyoruz. Şimdi aynı yerden geçirdim biraz önce düğüm attığım yerden ama diğerlerini hafif farklı yerlerden çıkartıyorum. Bir değişik, bir yandan, bir öbür taraftan, bir öbür taraftan şeklinde. Yani tam aynı yere batmıyorum arkadaşlar. O zaman e, dikişiniz sağlam olmaz. Şimdi ortanın öbür tarafına geçeceğim. Hep aynı yerden dikerseniz sağlam olmaz arkadaşlar. Onun için farklı yerlerden dikin. Evet, sonuncuyu da diktim ve düğümlerimi sıkılaştırdım. Kesiyorum. Burayı hafif yakıp, yakmak da demeyeyim, korkutup yapıştırabilirsiniz. Evet. Şimdi bu şekilde oyamızı tamamladık arkadaşlar. Tabi elimizde biraz hırpaladık. Onun için tekrar düzeltiyoruz oyamızı. İsterseniz tel bu şekilde kalabilir arkadaşlar. Yani ya da kıvırabilirsiniz burasını.
Evet. Daha sonra çiçeğimizi düzeltebiliriz. Tekrar elimizle. Çok hırpalıyoruz çünkü. Dediğim gibi ister yaprakları yan çevirin. Bu şekilde olsun. İster yukarıya baksın. Siz bilirsiniz artık onu. Siz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde artık arkadaşlar e, cimcik oyası, yıldız çiçeği diyebileceğimiz bir oyamızı, büyük oyamızı tamamlamış olduk arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. E, severek yaparsınız, yapmak istersiniz. Bayağı eziyetli bir oya. E, çünkü bu oya Kütahya'daki en pahalı oyalardan birisi. E, bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüze kadar yapabileceğiniz bir oya modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce de abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım. Yorumlarımıza istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Arkadaşlarınıza önerebilirsiniz sayfamızı. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum.